Herkese selamlar. Dördüncü Boyut'a hoş geldiniz. Son yıllarda yetişkin animasyon dizilerinin popülerleştiği ve çoğaldığı gözünüze çarpmıştır. Rick and Morty'nin akıllarda yer eden başarısına Amazon Prime Video'nun Invincible'da geçtiğimiz dönemlerde katılmıştı. Tabii ki buna bir sürü başka örnek vermek de mümkün. Ancak bugün biz yine bir yetişkin animasyon dizisinden ve Amazon Prime Video özel içeriğinden bahsedeceğiz. Hadi Vox Machina konuşalım. The Legend of Vox Machina, yani Vox Machina efsanesi 2022 yılının başlarında yayın hayatına başladı. 12 bölümlük ilk sezonun ardından izleyenler tarafından beğenileri toplayan dizinin ikinci sezonu da bu senenin başında 2023 yılında izleyiciyle buluştu. İzleyenlerin beğenilerine rağmen bu dizinin yeterince konuşulduğuna şahit olmadık. Farklı bir oluşum hikayesi olan ve özel bir iş olduğunu düşündüğümüz diziyi sizler için konuşmak istedik. Hikaye temelde Vox Machina adlı kiralık avcı grubunun başından geçenleri konu alıyor. Ekip 7 kişiden oluşuyor. Bunları kısaca özetlemek gerekirse, Vexelia ve Vexildan adındaki yarı elf ikiz savaşçılar, Whitestone Sarayı'nın varisi Percival de Rolo, şifacı Gnome Pike, yine bir yarı elf, Ashari adındaki halktan keyleth, grubun komedi yükünü çeken müzisyen Gnome Scanlan ve Kratos'u andıran çehresiyle Grog Stonejaw. Hepsi birbirinden çok ayrı kişiliklere sahip olan bu karakterler ve ilişkileri aslında diziyi ayakta tutan asıl unsur. Nitekim Vox Machina olaylardan çok kişilerin hikayesi. Bunun da çok basit bir sebebi var. Dizi bir uyarlama. Ancak bir kitaptan veya çizgi romandan değil, bir FRP oyunundan. FRP yani Fantasy Role Playing, fantastik rol yapma anlamına gelen bir masaüstü oyun türüdür. Bilmeyenler için bu oyun türünün bir karakterin yerine oynama, karakteri tümüyle kontrol etme temeline dayandığını söylemek yanlış olmaz sanıyorum. Rol yapma oyunlarının temel amacı eğlenmek ve hikayede sürüklenmektir. Oyun oturumları oldukça uzun sürmesine rağmen oynayan oyuncuların ve oyunu yöneten kişinin tepkileri anlık olduğundan aslında hikayenin her detayıyla kurgulanmış olması çoğunlukla beklenmez. Çünkü rol yapma oyunlarında pek çok faktör değişkendir. Bu değişkenler aslında pek çok şeyi daha eğlenceli yaparken kurgulanmış hikayelerdeki gibi bir kusursuzluk beklemek de yersiz olacaktır. Dizi FRP oyunundan birebir uyarlanmış olmasa da ana yapısını kesinlikle bozmuyor. Tüm dizi boyunca bir rol yapma oyununu izliyor gibi hissediyorsunuz. Bu, diziyi özel kılan en büyük unsur olmasının yanında izlemeye devam etmek için de ana sebep. Çünkü aslında ana hikayesi Vox Machina'nın güçlü tarafı değil. Öyle ki ilk sezondaki Briarwood'ların hikayesi bile ilginç ve koyu atmosferine rağmen yer yer basit ve klişe kalırken, ikinci sezondaki ejderha hikayesi gerçekten sıradan hissettirebiliyor. Ama tüm bu anlarda keyif aldığınız karakterlerle vakit geçirmek aslında temel amacınız. Karakterlerin her birinin ayrı hikayesini dinlemek, birlikte etkileşimlerini görmek ve gelişimlerini izlemek bu diziden alabileceğiniz maksimum keyfi sizlere veriyor. Diziden kusursuz bir olay örgüsü beklemediğiniz ve hatalarının bir FRP oyunu olmasından kaynaklandığını kabul ettiğinizde ise olumlu taraflarına daha çok odaklanabiliyorsunuz. Bir yanda Scanlan'ın melodilerle kapıştığını görmekten veya fantastik kurguların enteresan bağlantıları ile karşılaşmaktan çok daha fazla zevk almaya başlıyorsunuz.
Critical Role adlı bir organizasyonun rol yapma oyunu olarak senelerce oynanan ve yayınlanan bu hikayenin diziye dönüşme hikayesinden bahsedelim biraz daha. Şu an bile pek çok sezonunu YouTube'da bulabileceğiniz rol yapma oyununun ses getirmesinin ardından başlayan bir Kickstarter kampanyası ile oyuna özel bir animasyon bölümü yapılması için bağış toplanmaya başlanıyor. 22 dakikalık bu animasyon için 750 bin dolarlık bir yapım ücreti öngören ekip, başlattıkları 45 günlük kampanyanın ilk saatinde 1 milyon doların üstünde bir bağış toplayınca kampanya genişliyor ve toplamda 4.3 milyon dolar bağış toplanarak 8 bölümlük bir animasyon dizisine dönüştürülüyor. Daha sonrasında pek çok yapım şirketinin almak istediği dizi için en çok yapım özgürlüğünün verildiği Amazon Prime Video tercih ediliyor ve dizi 12 bölümlük bir sezona uzuyor. Bu süreçte diziyi satın almak isteyen diğer firmaların bu dünyayı daha çocuk dizisi veya daha politik temelli bir fantastik proje olarak sunmak gibi fikirleri olmuş. Ancak yaratıcı ekip bu rol yapma oyununun havasının ve yetişkin komedisi unsurlarının kalkmasını istememiş. Ve bu yüzden kendilerini kısıtlamayan Amazon ile çalışmayı tercih etmişler. Bu tercih bana sorarsanız çok doğru olmuş çünkü hikayeyi olmadığı bir şeye evriltmek iyi olabilecek bir işi kötü yapmaya davetiye çıkarırmış. Vox Machina dediğimiz gibi olayların değil karakterlerin bir hikayesi. Ve bu her ne kadar dizi formatında olsa da bir FRP oyunu. Karakterleri FRP oyununda oynayan kişilerin seslendirdiğini de unutmayalım. Bu da hem diziden sonra oyunla tanışacaklar için hem de oyundan sonra diziyi bekleyenler için hoş bir altyapı sunuyor. Dizi müzikleri ve atmosferiyle de oldukça keyifli bir vakit sunmayı başarıyor ve kendine özgü dünyasını en doğru şekilde yansıtıyor. Özellikle müziklerini açıp açıp dinleyebilir ya da kendi FRP oyunlarınızın arkasında değerlendirebilirsiniz. Oyundaki hikayelerin farklı sıralamalarla tekrar kurgulandığı ve diziye aktarıldığı Vox Machina'nın gelecek sezonlarında merakla bekliyoruz. Bu sürede izlemeyenlere izlemelerini tavsiye ediyoruz. İzleyip de daha fazlasını merak edenler için ise FRP oyununun yayınlarını bırakacağız. Toplam süresinin istemediğiniz kadar uzun olduğuna eminiz. Dizinin başarısının ardından Amazon'un Critical Role adlı organizasyonundan başka bir hikayenin yayın haklarını da aldığını söyleyelim. Bu konuda ve Vox Machina hakkında daha fazla video istiyorsanız bizleri yorumlarda haberdar etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenilerinizi bekliyor, abone olmanızı da hatırlatıyoruz. Hepinize mutlu günler diliyoruz, kendinize iyi bakın.